Değerli yol arkadaşlarım, milli mücadelenin kahramanlarının torunları, kaybetmeden bir şey kazanılmaz. Güneşin doğmasını beklerken karanlığa sabretmek gerekir. Baharı görmek için kışı geçirmek gerekir. Her kazanmanın bir bedeli vardır. Bizler ailelerimizden, sevdiklerimizden uzak kalarak, kimimiz sağlığımızla, kimimiz özgürlüğümüzle bedel ödeyerek bugünlere geldik. Bundan sonrası için hiç şüpheniz olmasın. Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli üyeleri, Kastamonu'nun bütün demokratları, yeter ki sandığı isteyin, yeter ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin getirdiği çok partili sistemi, Atatürk'ün armağanı Cumhuriyeti, demokrasiyi benimseyin. Biz bu yola hep beraber omuz omuza varacağız. El ele, kol kola varacağız. Sakın ha sakın şöyle bir şey vaat etmiyorum size. Hiçbirinize. Hemen önümüzde güzel günler vaat etmiyorum. Kolay bir yol yürüyüşü, dikensiz gül bahçeleri vaat etmiyorum. Ben size yüz yıl önce olduğu gibi şartlar ne kadar zor olursa olsun, rakip ne kadar zalim olursa olsun, karşımızdaki işbirliği ne kadar güçlü, ne kadar gözü dönmüş, ne kadar dışarıya bağlı olursa olsun, ben size cesaretle mücadele vaat ediyorum. Cesaretle mücadele vaat ediyorum. Dikenlerin üstüne basa basa yürüyeceğimiz bir yol. Ama teslim olmamak, ezilmemek, ezilsen de teslim olmamak, yenilmemeyi vaat ediyorum. Yüz yıl öncesinde olduğu gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurtuluş yolculuğuna katılmaya hazır mısınız? Var mısınız? Var mısınız? Bir kez daha memleketi kurtaracak mıyız? Bir dönemi kapatmaya, bir dönemi açmaya var mısınız?